Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz hocam? R K YouTuber'lar Ligi altıncı hafta maçı Tolga Bekdemir'le oynuyoruz. Evet Tolga Bey, nasılsınız?
İyiyim Arda Bey, siz nasılsınız?
Ben deyim. Oo Tolga Bey, dört bir iki üçe geçmişiz.
Ya biraz ofansif olalım dedik Arda Bey ama bu dizilişte fazla duracağımı sanmıyorum.
Ee, anladım. Ee, arkadaşlar şöyle e, puan durumumuzu göstereyim. Tolga altı puan, Remzi abi altı puan, ben üç puanım. Ee, eksi üç ara averajımız var. Aravajımız. Ee,
Evet Arda'cığım, altı eksi altı averajı nasıl düştüm bir anlatır mısın?
eksi üç.
Eksi üç, özür dilerim Arda Bey, kusura bakmayın.
Aynen, aynen. Ya şimdi biraz e, kötü başladım lige.
Hı hı.
Ama inşallah düzelteceğime inanıyorum. Ee, devam ede basarsan düzelteceğiz inşallah.
Hı hı. Hı, tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar bu arada arkadaşlar videomuzun sponsoru hesap nokta com. Hesap işlemleriniz varsa oraya da gidip e, bakabilirsiniz.
Teşekkür ederiz Arda Bey.
E, eyvallah Tolga Bey. Hocam maçımız başladı. Eto, Hunes.
Hocam maçımız şimdi başladı. Eto.
Ee, <laughs> hocam Bale, şöyle Vinicius.
Olmadı be. Çocuğun biri bana demiş ki abi çok ara pas deniyorsun. Bakayım bu maç ara pasını harbi kısacağım. Kazanamazsam çocuğu kanaldan engelleyeceğim.
Oo.
Hadi hayırlısı.
Hayda.
Nesta.
Vur.
İtalyan mafya.
Aa, İtalyan mafya burada da var.
Tabii oğlum her yerde.
Cannavaro çıkardın mı sen?
Ama hayır.
He tamam, o iyi.
Niye, ne oldu? Çıkarayım mı hemen?
Kanka yok, yüz sıçraması var da kornerleri çok etkili de Remzi abi attı bana.
De- deneriz kardeşim. Sıkıntı yok. Ayıpsın.
Aa gel.
Ha, ara pas denemeyecektik.
Gel gel.
Çocuğu ayıp ettik. Neyse kardeşim bir dakika. Arda eşeğini ben bir alayım.
Griezmann.
Hop İtalya.
Gel oradan ya.
Bana ne oğlum? Şimdi mi aklına geldi?
Evet.
Hayır. Hayır, yukarı bomboş.
Griezmann.
Costacurta.
Ver lan ver.
Makalele. Burada Fransız duvarı.
<laughs>
Hocam şurada gördük.
Ee?
Hayır ya.
Of.
Aha. O, lan offside'da.
Aa Donnarumma.
Asfaltta var ya Arda.
Aga offside'a
Ucundan girdi o. Bak tam geri döndü an vurdum yani.
offside'a da atmazsın Tolga ya.
Kanka yerde yatıyordun, konuşma.
Ya offside'a da kanka ben orada işte engellemek için yattım yere.
<laughs> Ardacığım kalecine ne oldu?
Kanka şey e, silindi ya.
Ha.
E, Dide var da Dide var da korkuyorum.
Donnarumma ne? Niye? Donnarumma ne?
E, Donnarumma e, yüzlük.
Yüz... Harbi mi lan?
E, İtalya İtalyan mafya.
Yüz... Ya kanka Showtime mı değil mi? Bana onu söyle.
Değil kanka.
Oy! Seni oynattığın kaleciye şimdi çocuk sinirlendim bak.
Ya Van de Ven oğlum, bu Van de Ven var ya, Remzi abinin maçta Prime maçta altı yedik. <laughs>
Prime açmasına bok yiyecektin, öyle düşünebilirsin yani.
Aynen öyle.
Maldini hocam. Cruyff. Mükemmel, şu an tam futbolumu oynadığımızı düşünmüyorum.
Aynen öyle. Aha.
Hocam tık. Tık.
E
Hocam Hunes vücudunu kullandı.
ya ver.
Hunes.
Ya ver ver Van Dijk ya.
Ya ananı avradını ya. Daha ne yapayım ben ya?
Van Dijk ya, Hollanda mafya, Hollanda.
Ben daha ne yapayım kralın ya.
Gel gel gel.
Al İtalyan mafya varken <laughs> Allah'ım.
Vinicius.
Hocam tık.
He.
Tık.
He.
Tık. Tık.
Evet. Haklısın kardeşim.
Tık. Ay Van Dijk'a ne oldu?
Eyvallah.
Hollanda mafya beşinden.
Aynen öyle.
Gel Arda.
Oy.
Korkak.
Hunes.
Kanka Costacurta Griezmann'ı karısı yaptı ve bunun farkındasın değil mi?
E, e, evet farkındayım. E, oradan gelmeyeceğim daha.
He. Tamam. Yani haber vereyim de hani biraz yardımım dokunsun belki.
<laughs> Eyvallah.
Üzül.
Eyvallah hocam.
Ardacığım. Ardacığım.
Heh.
Eyvallahını seveyim. Allah belanı.
Of. Makalele.
Şimdi Arda sen dedin ya, e, şey dedin ya hani Nesta'yı Cannavaro'yu iyi ki çıkarmadın.
Fransız duvarıydı değil mi? He.
Benim iki tane daha İtalyanım var. Ve bu İtalyanlardan biri İtalyan'ın babası.
Evet.
Ve bu adam kafa golünü koydu sana.
Evet.
Son ne ama istediğim olmadı ki kanka yani sayım.
Haklısın kardeşim. Haklısın kardeşim. Sen haklısın. Sen en iyisini bilen kişisin. Şu an.
Evet.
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 Evet çok iyisin Tolga.
Hocam.
Bravo Tolga.
İtalyan mafya biliyorum biliyorum. Beni övme sürekli. Ama burada
Ee, ben de kanka ama kanka ben de. Hop şöyle.
şerefsiz uzun top ne? Top.
Vinicius Mafya.
Aha Vinicius Mafya'yı göstereceğim. Niye bağladı?
Gel gel gel.
Kanka istediğim ver şunu.
Hop hop.
İtalyan mafya bomboş stoper attı.
Oğlum Nestan.
Hocam.
He.
Hadi Eto Eto.
Kanka Van de Ven bu arada Taksim Maraton koşusundan aldım ben bunu.
Ha.
Çok iyi defanstır.
Hocam. Eyvallah kardeşim. Çok iyiyse hayrını gör ne diyeyim.
<laughs> Hocam Gareth Bale'a doğru.
Çok senin yapma.
Ya ver ver ver. Ver kanka şöyle siftahı açalım.
Yapma. Açarsın yavrum. Costa Curta malı etti koş oğlum.
Of. Abi Griezmann çok bitirdi bizi orada ya.
Costa. Kanka sen de Griezmann oynama o zaman Allah Allah.
Kanka ne yapayım adama pas atmayak mı?
Şuraya oynayacağız. Şuraya oynayacağız. Şuraya vereceğiz. Şuraya geri vereceğiz.
Ha ha evet.
Ah be.
Çok iyisin kanka.
Biliyorum.
Oo. Eyvallah kanka.
Hocam. Hocam vurdu.
Eyvallah kanka. Yo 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 devam devam devam.
Geri zekalı.
Eto.
Hop.
Oğlum Eto koşar zannettim ben ya.
<laughs> İtalyano mafya. Oğlum koşsana olur. Görmedin mi oradaki benim? Allah. Arda benim Eto koşuyorsa. Oy!
Uhu.
Ya ama yeter. Hep böyle Arda.
Bravo Donnarumma.
Arda.
Heh.
Bravo dondurma. Onunu
Oy.
Aha.
Koş. Bravo.
Ya ne gollerim kaçtı ya.
Hollanda mafya. Ya benim de ya farkında mısın?
Abi.
<laughs>
Ya. Kanka Griezmann senin çöp galiba.
Hop.
Ne yapıyorsun sağa sola orta?
Griezmann mafya. Zınk.
Abi İtalyan mafya mısın be?
<laughs>
Verir miyiz? Şuradan tık.
Aha.
Hayır.
Griezmann.
Kanka boş kaldı.
Orada. Vinicius.
Nesta. Bak orada çok saçma bir şey oldu. Önümde kaldı da benim o... Ya abi seni Eto'yla ne yatırdım?
Kanka beni ilgilendirmez bu.
Eto'yla ne yatırdım mı oğlum seni? Yat aşağı.
Ya nereye yatırdın? Al yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı.
Hocam buna...
Yat aşağı.
Ya kafayı belirle gol atıyor. Ne kadar saçma bir şey ya.
Gareth Bale. Galler mafya.
Şans yapacak bir şey yok. Şans yani. Şu gol kim baksana düşük düşmüş. Neyse hocam sağlık olsun.
Aa. Ha.
Hocam.
He.
Hadi oğlum. Bir atlı taktiği.
Evet.
Farkındayım kardeşim, ver.
Ee.
Vinicius. Gareth Bale. Oh.
Ver şunu.
Oğlum senin defans çok iyi ya.
Biliyorum oğlum, bana başka bir şey söyle.
Ne yapıyorsun oğlum? Ver şunu.
Beckham ne yapıyorsun özürlü evladı?
Hı, oha kanka, ne diyorsun sen şimdi burada?
Nesta.
Hı.
Defansımı övüyorum Arda'cığım. Oraya değil. Ananı kim oraya?
Ohohoho!
Ya maçı satmış gibi oldum şu an. Sinirim bozuldu.
<laughs> İtalyan mafya.
Ya dur oğlum ya. Vallahi maçı satmış gibi oldum.
Gel baba, gel baba, gel baba. Hup.
Gel şuraya.
Tık. Aha.
Hocam bir dakika
Arkadaşlar bu arada e, Tolga'nın sesi falan kötü geliyorsa başka uygulamaya geçtik. E, Discord'u kapattılar. Tolga'cığım ne düşünüyorsun?
gibi oldu hocam.
Bence de. Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Hadi Cruyff. Aldım.
Oraya atmayacağız demek ki. Oradaki adam defansif pek.
Allah Allah. Allah Allah. Hayır.
Hocam ayak koyun, bir şey yapın.
Oğlum sen niye orada vurmadın?
Ayak koyun hocam.
Alo, sesim geliyor mu?
Ha.
Sen niye orada koyma- koymadın?
Şu an salak gibi oynuyorum, ben de bilmiyorum.
Ee, ne yapıyorsun lan?
Ne oğlum, normal oynuyorum, sen de abartma.
<laughs>
Ha.
Hayır, hayır, yiyemem. Yiyemem.
Kanka ananı hakem bir şey de ya.
<laughs> Brezilya mafya.
Ver şunu. Hocam. Çok iyi.
Hayır.
Vur artık. Ya senin Eto ne yapıyorsun abim? Hadi bir vur şu doksana gitsin şu top ya.
Ee, Tolga hocam, atayım mı?
Heh. Neyi?
Gol.
Ben atacağım.
Hazır mısın?
Hadi. Dönen top orada kalmasın, kaldı.
Hop. Şöyle. Şöyle. Vinicius at aşağı.
Açma defansı. Ananı Arnold.
Geliyorum. Geliyorum.
Yet, oğlum önü bomboş ya.
Eto, Eto, Eto. Tık. Tık.
Yemezsin herhalde. Onu da ne yapıyorsun?
Ben nereye attım lan onu? Aga. Of.
Aha koş. Koş koş koş.
Vur.
Lan Eto oğlum hiçbir topu alamaz mısın be yavrum?
Van de Ven.
Ne oldu sana?
Hayır.
Kaka.
Oy.
Ya ne alak?
Oy.
Lan!
Ohohoho.
Allah aşkına yapmayın oğlum hadi. Tamam sıkıntı yok.
Oh, şov yapıyorum. Zınk.
Hocam. Costa Curta koş oğlum. Dümdüz koş hadi. Allah aşkına.
Ee,
Benim kanatlar mı öldü ben anlamıyorum.
bence de, bence de fark ettim.
Bu kadar kötü olamazlar.
O zaman geliyorum.
Hocam.
Hunes. Aşı oynadı.
Bale.
Şuraya çekecek. Al şunu.
Bale vur Bale.
Koş.
Hadi.
Koşmayacağınızı biliyorum ama hani üşenmezseniz belki bir koşmak istersiniz diye dedim de.
He. <laughs>
Hocam içeride benim adamımı gördüm.
Hayır.
Hadi. Ya Eto bir kere istediğim yerde dur bu oğlum.
Helalsin be.
Makalele.
Hadi Bale. Aşağı at. Tık.
Helalsin Makalele.
Makalele çok iyi adam ya.
Verdik. Hocam şuraya verdik.
Aga alırım. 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 Ne yapıyorsun lan? Mal etti.
Hocam tiki taka miki. Aha. Lan bir kere de benim önümde kalsın lan.
Hayır hayır hayır.
Ee, ver şunu.
Hop. Oğlum oyun takıldı bende. Heh.
Hocam.
Orada oyun takıldı lan. <laughs>
Hocam alır mıyız artık şu topu? Ver şu Bale'dan şu topu ya. Bir kere yanlışla geçti oyuncu sandı kendini ya.
Aga. Tamam tamam fark ettim. Hayır.
Hocam Eto. <laughs> Tüm taraftarlarımıza gelsin diyor baba. O açıdan nasıl attın diyor.
<laughs>
Oğlum o salaklığı yapmayacaktım ben. Neyse hocam son dakikalar hadi. Daha yirmi dakikamıza moral bozmayacağız. Açılacağız. Eto baba nasıl attın bir anlat bize baba ya diyor. Abi vurdum diyor oradan sol köşe vurdum dedi.
Aga bir oyuncu değişikliğiyle halledeceğim ben maçı, sen sakin ol.
He. Bir dakika yani sabahtan beri şu istediğim şeyi yapabildim ya sonunda bak. Tık. Baba orada şu açıdan nasıl attın baba ya?
Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Evet farklı. Salladı. He, geliyoruz Arda. Kanatları değişmem lazım acilinden.
Hocam şöyle e, kimi alsak oyunumuza? Şunu al, şunu al bak şimdi gör bak, Resit Ali izle.
Alsak şöyle. Messi alsak. E, Nedved'i sola çık yapsak.
Aga şunu işte şöyle al. Bunu da böyle alacaksın.
Lothar Matthäus'u çeksek.
Ondan sonra bunu da alacaksın, bunu da.
Adama bak.
Sonra bu çok yok ya, bunu almayacağım. Bu herif çok iyi.
Tutarsa gol olacak. Tutmazsa biz gol yiyeceğiz. Çünkü çok değişik.
Nketiah'yı aldım he.
Ya bana ne oğlum, istersen şeyini al.
E, Şaka yaptım, almamışım zaten. Zınk zınk.
Tamam ver.
E
Ama dakika birde de yani hocam.
Neymar.
Tamam, sıkıntı yok.
Hayır lan, hayır, buradan da çevirmezsin değil mi?
Bilmem Arda'cığım, çevirir miyiz?
E, Hayır hayır hayır.
Ah!
Oho!
Ayağıma kaydı hakem. Ne o?
Ayağına yatmasaydım yemin ederim girdiydi. Hadi. Rume. Tık tık.
Hakem bey.
Gel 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 gel. Foden. Foden. Phil Foden. Phil Foden.
Helal. Ya oğlum orada nasıl ne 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 düşündün ne kaydım ben?
Kanka vallahi ben uzaklaştırmaya bastım, tamam mı?
Ah. Ya biraz daha sola çeksem penaltı alacaktım. Ananı avradını ya.
Al.
Oğlum son dakikaları da hücuma çıkmamız lazım arkadaşlar.
Tık. <gasps>
Dönen top vur. Vur. Koşun.
Giriyordu. Giriyordu. Hayır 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 hayır.
Giriyor, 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 giriyor.
Bravo be.
Ya abi.
Bravo be aslan oğlum. Zık.
Hocam.
Neymar. Haydi Neymar. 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 Ben yapmayacaktım onu.
Anlıyorum Arda. Teşekkür ederim.
Çok cıvıdım.
Teşekkür ederim Arda.
Çok cıvıdım.
Yani Arda benim yaptığım hatayı yapmadığın için sıkıntı yok bence.
Aynen öyle.
Hocam. Koş Beckham.
E orada Gvardiol var. Tamam.
Evet. Evet, anlıyorum.
Ya ananı avradını.
Çok iyisin. Hadi Neymar.
Hocam.
Çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Mateus yersin onu.
Mbappe. Hadi Mbappe. Hadi Mbappe. Yürü yürü koy.
Nesta aferin oğlum.
Oğlum omzunu koy ya.
Hocam.
Çok iyisin Van de Ven.
Hocam.
Tık tık tık. Hadi Eto. Koş Eto. Hadi. Ah be.
Uş çalım hocam ama son dakikalar hadi bir hata çıkak ya.
Oğlum son dakika iki bir bitmesin maç. Bir tane daha atmamız lazım.
Oğlum salak. Ne alakam? <laughs> Seni yeniyorsun işte.
Kanka az gollü oldu. Benim averaj kasmam lazım.
Ya sikim ben kendi hatamdan gol yemişim. Ne anlat?
<laughs> Eyvallah.
Hayır. Tamam. Tamam.
Hayır. Al onu.
Aha.
Hayır. Şş, şş.
Allah'ım ne olur. Başka dua etmedim. Ya Rabbim ne olur.
Bravo be. Ne Van Dijk.
Ya adam dua ediyor. Dua ediyor.
Tık. Foden.
Hocam.
Rume. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Hocam koy omuzu.
Hadi Rume. Tık. Ah be. Eto'ya geçse var ya.
Şuraya dön. Ya tam ayağına nasıl gidiyor adamın?
Aferin.
Aha.
Hayır. Hayır.
Koş.
Defansımız yok.
Koş.
Van de Ven koş.
Lan bana nasıl durdun gerizekalı Torres?
Van de Ven hadi. Aslanım benim.
Ya to ananı ya Torres.
Aslanım benim. Kazanıyoruz. üç puan.
Ya saçma sapandı ya. Vallahi saçma sapan verdik ya.
üç puan. Eline sağlık Tolga.
Eyvallah senin.
Ee, arkadaşlar istatistiklerimize bakalım. Ama çok ortada maç. Tolga attığı anda dedim kesin çevirecek. Ama eline sağlık Tolga. Çok güzel maç oldu.
Eyvallah.
Ee, Tolga takımını karıştırır mısın?
Karıştırıyorum.
Evet hocam, Tolga karıştır
Koruduğum oyuncuyu da söyleyeyim.
karıştırdı takımını. Tolga, koruduğun oyuncu kim?
Son.
Sonu mu koruyorsun? Ee, kanka. Defansif orta saha.
Yemin et.
Valla.
Son. Of.
Hayır ya. Neyse artı üç puan aldık.
Oğlum ya ben bu maç Koki F C taraftarlarından çok özür dilerim.
Sildiremedik ama.
O salakça yaptım o hatadan sonra yani bir şeyler denedim olmadı. Bu diziliş hayrımızı görmedi. Ben yeni bir dizilişle yeni bir şeyle Arda'ya koyacağıma inanıyorum. Tekrardan kusura bakma.
<laughs>
Vereceğimiz üç puan olsun. Oyuncumuzu vermedik. Ona şükür ediyoruz. Teşekkür ederim.
Ee, ben de Şırdan Spor taraftarlarına söyleyeyim. Geliyoruz. Sakin olun. Ee, hocam videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.
Beni de söylersen.
Tolga'nın da kanalına abone olmayı unutmayın. Basın ona. Ee, o zaman görüşürüz.